Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmazını. Toprakların en bereketlisini sen de sürdüm, sen de tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin, nimettensin. Desem ki. İnan bana sevgilim, inan. Evimde şenliksin, bahçemde bahar. Ve soframda en eski şarap. Ben, ben sende yaşıyorum. Sen bende hüküm sürmektesin. Bırak, bırak ben söyleyeyim güzelliğini. Rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber Günlerden sonra bir gün şayet sesimi fark edemezsen, rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki, bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme, misteri Ihan. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesi mi? Gök kubbede. Hatırla, hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm. Seni arıyorum. Ortalığa düşmüşüm. Seni arıyorum. Seni arıyorum.